Ya şimdi sadece gençler değil problem. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir organizasyon yeteneksizliği var. Şimdi il başkan, il kongresini işte salonda yapıyorsun falan. Yani şimdi AK Partilerin zaman zaman şöyle bir şeyi oluyor, kıyaslaması oluyor. Yani biz spor salonunda yapıyoruz. İktidar Partisi izleyen CHP yıllardır salondan çıkamıyor il kongresini. Ve il kongresinin salonunda doğrusu tam anlamıyla da dolduramıyor. Dolayısıyla sadece gençlerin gelip gitmesi falan değil mesele. <clears throat> Mesele bir organizasyon yeteneksizliği var. Bir şey var, bir iletişim sıkıntısı var Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Şimdi bakın 10 gün önce mitinge geldi. Mitingde yaptığı konuşmanın %80'ini bu sefer bugün yaptı. Oraya özellikli bir mitingdi. Nadir toprak elementleriyle ilgili bir mitingdi. Ama ben ertesi gün ve onun ertesi günü şeylere baktığımda, haberlere baktığımda nadir toprak elementleriyle ilgili sadece bir iki cümleyle geçiştirildi. Halbuki buna daha çok özen gösterilip diğer konuları bir arkaya bırakıp bunun üzerine etkili bir konuşma yapılabilseydi belki o miting gerçekten amacına uygun bir miting olacaktı bence. Bu benim görüşüm tabii.
Tabii.
Şimdi o miting salonu şeyine, miting alanına ben gittim. Ben kalabalığı çok beğenmedim doğrusu. Şimdi bugünkü programa baktığınızda bugünkü de zayıf. Yani bir işte mekanın önünde, içinde şeyler.
Bir kere o mekanın seçilmesi de doğru bir tercih değil. Baştan yani yanlış bence.
Ama şimdi tabii Özgür Özel, şimdi söylediğim, hayır şöyle, yani Özgür Özel ilk başta gelmeyecekti.
Gara yakın diye herhalde. Ha, sonradan değişince böyle oldu.
Sonradan değişince böyle. Ha mesela değişti.
Ama şey olabilirdi ya, Atatürk Kültür Merkezi olabilirdi.
Ya o da olabilir ama şimdi Halklar Gençlik Merkezi ya zaten. Adı Gençlik Merkezi yani oranın. Belki yani oradan çağrışım yaptı. Bu da olabilir.
Oraya böyle bir açılış tamam yapılabilir ama yani bir organizasyon, bir salon tutarsın, bir kapalı salon falan filan yakışırdı yani. Şimdi şöyle, yani Cumhuriyet Halk Partisi için Eskişehir şöyle önemli. Biliyorsunuz ilk iki seçimi Yılmaz Büyükerşen DSP'den kazandı. Yani o seçim günü o haritaları hepiniz biliyorsunuz. Yani bir tek kırmızı Eskişehir'de. Tabii. Ondan sonra CHP'nin o kırmızısı devam etti orada sürekli. Dolayısıyla hiçbir şehir yokken, yani İzmir, Edirne'yi falan saymıyorum ama Eskişehir hep o kırmızıda vardı. Dolayısıyla hani övgüye zaten mahzar bir şehir Eskişehir Cumhuriyet Halk Partisi açısından. Yani her gelişte övmesi çok da böyle hani takdir edilecek bir şey değil. Hakikaten hakkını vermiş oluyor.
Dolayısıyla Eskişehir bunun hakkını veriyor mu? Eskişehir CHP bunun hakkını veriyor mu? Ben onda şüpheliyim. Çünkü bir yeteneksizlik var ortada, bir dağınıklık var. Şimdi gençlik yok diyorsun sen, gençlik kolları başkanı yok diyor. Hakikaten orada ona niye bir He?
Ya da bir rahatlık mı var Murat? Ya da bir rahatlık mı var?
Bir koy vermişlik var.
İşte rahatlık.
Yani nasıl olsa seçmen CHP'ye oy veriyor, kendiliğinden gelir. Gelmiyor arkadaş. Miting alanına da gelmedi, bugüne de gelmedi yani.
Ya miting alanında bayağı vardı insanlar ya.
Ya Hakkı,
Ben miting alanı, ben katılıyorum Murat'a. Bir kere o karşı hat boyunun ileriye doğru dolması lazım. Mesela orası boştu.
evet yani. Yani.
Alan doldu. Yani ben yeterince olduğunu düşünmüyorum.
Ya bir de şu var. Şimdi bugün aynı lafı Özgür Özel bir daha tekrarladı. 3 tane milletvekilimizin, bir tane büyük şehrimizin, 2 tane büyük ilçemizin, 6-8 tane evet ilçemizin olduğu bir şehir.
Evet. İlçeleri tek tek saydı. Tek tek saydı.
Biz işte her yeri Kastamonu'yu, Elazığ'ı bilmem neyi Eskişehir yapacağız diyen Eskişehir'in yani o genel başkanı daha böyle başka karşılaması gerekiyordu bence. Bunun da nedeni şimdi oy veriyor insanlar. Her seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarını seçiyor. Milletvekili seçiminde birinci parti yapıyor. O miting alanına gitmiyorsa bu o insanların suçu değil yani bence. Biraz da
Ya bir de kaldı ki sen şimdi öyle diyorsun Ali ama şimdi hatırladım. Özgür Özel'in geleceği 2 gün önceden bize basın bildirisiyle gönderildi.
Evet.
Nasıl son dakika oluyor bu?
Hayır, son dakika dediğim şu. Yani bu çok önceden planlanmış bir şey. Yani bu etkinlik.
Hayır, yeri değiştirebilirdi. Ben Murat'a katılıyorum. Ben normal sözünü kestim gene Murat.
yo estağfurullah.
Ha, yani normalde Haller Gençlik Merkezi
Yani tabii genel başkan geliyor deyip yeri değiştirilebilirdi. Evet, olabilir.
değiştirilebilirdi. Hani bir de şu Haller Gençlik Merkezi'nin etrafının miting alanına dönmesi lazımdı ya. Normalde.
Ya ben aslında tam olarak katılmıyorum size. Çünkü miting zaten o partinin belli bir gücünü göstermiyor ki mitingler.
Hayır abi, ilgi
Yani mitingler o kadar önemli. Artık insanlar da yok ya, insanlar zaten iletişim araçları var.
Hakkı bu özellikli bir miting ama Eskişehir'i ilgilendiren.
Oturuyor akşam televizyondan 30 tane kanalda o mitingi seyrediyor.
O zaman niye düzenliyorlar? Niye miting yapıyorlar?
O partilerin gazını almak için.
He?
Partilerin, örgütlerin gazını almak için yapıyorlar.
abi örgütler canı çıkıyor oraya, insanları
Ben öyle düşünüyorum.
Peki sen
çağırıyorlar, ediyorlar
İşte
o miting sonrası gazının alındığını düşünüyor musun partide?
falan.
evet, yani en azından örgüt oraya çok kalabalık toplarsa genel başkan abi bu örgüt iyi çalışmış diyor.
İşte
Toplamazsa çalışmamış.
İşte abi olay o. O işte.
toplamamış işte, mevzu o yani.
Ama bu halkı, yani seçim sonucunu, oyları etkileyecek bir olay değil, onu demek istiyorum.